Yüzlerce beygirlik performans makineleri, milyonlarca dolarlık son model spor arabalar ve Amerikan Muscle klasik araçlar. Yarış oyunları onlarca yıldır oyun türleri arasındaki popülerliğini korumasını bildi. Günümüzde belki eski şaşalı günlerinden uzak olabilir. Fakat yarış oyunları her daim belirli bir kitleye hitap edebilen heyecan verici yapımlar. Bu videomuzda sizler için en sevilen yarış oyunlarından bir liste hazırladım. Listeye eklemek istediklerinizi ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Keyifli seyirler. Listemizin ilk sırasında popüler seri Need for Speed'in son oyunu olan Heat yer alıyor. Doğrusunu söylemek gerekirse uzun süredir Need for Speed oyunları pek çok oyuncuya heyecan vermekten uzakta. Fakat parlak neon ışıkları, ışıltılı Miami şehri ve kapsamlı modifiye seçenekleriyle Need for Speed Heat, markanın en popüler oyunlarından birisi olan Underground 2'nin remake tadında bir oyun. Görece kısa denebilecek bir hikayeye sahip olan oyun, inanılmaz zor polisleri yüzün üzerinde araç seçeneğiyle Need for Speed Heat türü sevenlerin şans verebileceği bir yapım. Geliyoruz Forza Horizon 4'e. Bu sonbaharda 5. oyunu çıkacak serinin gerçekçi çevre koşulları, mükemmele yakın grafikleri ve Türkçe olması avantajları. Oyuna yeni başlayan birisi için Forza Horizon 4 Britanya'da geçtiğinden trafiğin ters şeritten akması bir dezavantaj gibi görünse de oyun genel hatlarıyla milyonlarca oyuncu tarafından beğeniliyor. Bu arada merak edenler için serinin 5. oyunu Güney Amerika'da geçecek. Bir diğer oyunumuz ise Crew 2. Ubisoft'un değişik bir yaklaşım ile 2018 senesinde piyasaya sürdüğü oyun, oyuncuya sunduğu çeşitlilikle ön plana çıkmayı başarıyor. Geniş haritası ve başarılı grafiklerinin üzerine Crew 2 size sadece araba sürmeyi değil, motosiklet, uçak, tekne ve hatta helikopter ile dahi yarışmanıza imkan tanıyor. Sırada Grid var. Eğlenceli oyun mekanikleri, başarılı pist tasarımları ve özellikle de Nemesis sistemi ile birlikte oyuncuyu memnun eden bir yapay zekaya sahip olan Grid'in en olumlu yönü ise benzeri oyunlara göre indirim dönemlerinde aşırı uygun bir fiyata alma şansınızın olması. Bir diğer oyunumuz ise Wreckfest. Farklı bir şeyler arayan yarışseverler için oldukça ideal görünen Wreckfest'te kendi hurda aracımız ile yarışıyor, zaman zaman en son parçalanan araç olmak için mücadele veriyoruz. Netflix yapımı Rust Valley Restorers ya da Car Masters Rush to Riches gibi yapımları seven oyunculara tavsiye edebileceğim oyundur.
Sırada Dirt 5 yer alıyor. Rengarenk dünyası, farklı ülkelerde geçen haritaları ve haritaların oyuna etki eden dinamikleri ile Dirt 5 özellikle arcade oyun seven gruba hitap ediyor. Listemizin olmazsa olmazı ise Formula 1 2021. Listemizde de yer alan Grid ve Dirt 5 gibi oyunların yapımcısı olan Codemasters'ın Electronic Arts tarafından satın alınmasıyla oyuncuların bu sene şüpheyle yaklaştığı oyunlardan birisi olan Formula 1 2021 beklentileri tam anlamıyla karşılamış görünüyor. Oyuncular her sene kendini tekrar eden FIFA gibi yapımlara imza atan Electronic Arts'ın ismini görünce doğal olarak temkinli yaklaştılar. Fakat Formula 1 2021 her zaman olduğu gibi alev alan mükemmel bir oyun. Simülasyon oyun seven ve direksiyonumu aldım bekliyorum diyenler için ise Assetto Corsa listede yer alıyor. Listenin en eski oyunu olan Assetto Corsa geniş bir araç çeşitliliğine, gerçekçi sürüş dinamiklerine ve fizik tabanıyla oyuncuyu memnun etmeyi başarabiliyor. Grid gibi Assetto Corsa'yı da indirim dönemleri gayet uygun bir fiyata edinebilirsiniz. Listemizin sonunda ise bizi Project Cars 3 karşılıyor. Serinin 3. oyunu ile birlikte simülasyon tarzından biraz daha arcade oynanışa kaymış gibi görünen Project Cars 3, belki listedeki oyunlar göz önünde bulundurulunca gözüm kapalı önerebileceğim bir oyun olmayabilir. Fakat söz konusu yarış oyunları olduğunda lastiğin ısınması gibi ince detaylar barındıran Project Cars serisinin son oyununun listede olması gerektiğini düşünüyorum. Listenin şeref konuğu baş tacı ise Need for Speed Most Wanted 2005. Döneminin imza yapımlarından olan Most Wanted 2005 o kadar sevilen bir oyun olmuştu ki firma 2012 senesinde aynı oyunu remake yapmak istemiş fakat çok yükseğe koyduğu çıtasını kendisi dahi geçememişti. Kendimin de zamanında 3 kere baştan bitirdiği oyun birçok yarış severe göre Underground 2, Carbon ve benim inisiyatifimle Efsanem kategorisinde onur ödülü alan The Run ile birlikte kendi türünde adı anılası oyunlar olarak karşımıza çıkıyorlar. Listemiz burada sona eriyor. Görüşlerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.